Kimyasal bir tepkimenin gerçekleşmesi için durumlarından hangileri gerekli? Arkadaşlar etkin çarpışma olması lazım. Etkin çarpışmadaki iki tane benim şartım vardı, hatırlayın. Bir tanesi arkadaşlar yönelimlerinin uygun olması, yani geometrilerinin doğru olması gerekiyordu taneciklerin. İkincisi de belirli bir enerjiyle çarpışmış olması gerekiyordu. Yani taneciklerin uygun doğrultu ve yönde çarpışmalı. Tanecikler en az aktivasyon enerjisine sahip bir enerjiyle ne yapması gerekiyordu? Çarpışması gerekiyordu. Tepkime yalıtılmış bir ortamda gerçekleştirmelidir diyor. Yani böyle bir koşulumuz yok arkadaşlar. Yalıtılmamış ortamda da bir kimyasal tepkime ne yapabilir? Gerçekleşebilir. Evet, tepkime potansiyel enerjisi diyagram verilmiş. Buna göre tepkime ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diyor arkadaşlar. İleri aktifleşme enerjisi 35 kilokaloridir diyor. İleri aktivasyon enerjisi neydi? Girenlerin potansiyel enerjisiyle tepe noktası arasındaki uzaklıktı arkadaşlar. Yani şuraya biz ne diyorduk? EA ileri. O zaman 80 eksi 45. Burası ne olur arkadaşlar? 35 olur. O zaman A seçeneğimiz doğru. Tepkime endotermiktir diyor. Arkadaşlar bakın ürünlerin potansiyel enerjisi 15, girenlerin potansiyel enerjisi 45. Yani toplam entalpi ne yapmış? Azalmış. O zaman ne olması gerekiyor? Egzotermik olması gerekiyor. Ya da delta H'ını bulursunuz arkadaşlar. Ürünler 15, girenler 45 arkadaşlar. Buradan da ne çıkar? Eksi 30 kilokalori çıkar. Delta H'ın eksi çıkması zaten tepkimenin ne olduğu anlamına geliyor arkadaşlar. Egzotermik olduğu anlamına geliyor. Yani B seçeneğimiz ne oluyor? Yanlış oluyor. Minimum enerji eğilimi ürünler yönündedir. Doğru. Bakın. Ürünlerin toplam entalpisi 15, girenlerin toplam entalpisi 45. Yani toplam entalpi ne yapıyor? Azalıyor. Geri aktifleşme enerjisini sormuş. Geri aktifleşme enerjisi nereydi? Tabanla şu ürünlerin potansiyel enerjisinin arasındaki uzaklıkta arkadaşlar. Yani 80 eksi 15. Burası da ne olur arkadaşlar? 65 olacaktır. Tepkime entalpisi eksi 30'dur diyor. Zaten onu da ne yaptık arkadaşlar? Bulmuş olduk. Arkadaşlar şöyle yapalım isterseniz. Neyse devam edelim sorulara.
Kimyasal bir tepkimenin hızı, tepkimenin zamanla değişen bir özelliğinin ölçülmesiyle belirlenir. Hangisi buna uygun değildir diyor. Sıcaklık ve hacim sabitmiş. Arkadaşlar sıcaklık ve hacim sabitse bakın. A'da 1 mol gaz giriyor. 2 mol gaz çıkıyor arkadaşlar. Sabit hacimde mol sayısı arttıkça basınç ne yapar? Artar. Dolayısıyla burada basınç değişimi ne yapılabilir? Kullanılabilir. Bakın renksiz <clears throat> kırmızı renkli bir madde tepkimeye giriyor. Renksiz bir maddeye dönüşüyor arkadaşlar. Yani gittikçe renk ne yapar diyoruz? Açılır diyoruz. Buraya basınç değişimi demiş arkadaşlar. Basınç değişimi olmaz. Niye olmaz? Çünkü bakın 2 mol gaz girmiş. 2 mol gaz çıkmış arkadaşlar. Yani ben dedim ki basınç değişiminde mutlaka ürünlerin mol sayıları toplamıyla gaz fazındaki girenlerin mol sayıları toplamının farklı olması gerekiyor. Çünkü 2 mol gaz girmiş, 2 mol gaz çıkmış. Dolayısıyla basınçta herhangi bir değişim olmaz arkadaşlar. O yüzden burada basınç değişimini ne yapamam ben? Takip edemem. Burada neyi takip edebilirim ancak? Renkli bir madde, yani kırmızı olan bromun rengi gittikçe ne yapacaktır? Açılacaktır. Dolayısıyla da arkadaşlar renk değişimi olması lazım. Burada uygun olan takip renk değişimi olması gerekiyor. Buraya bakıyorum. Artı ve eksi yüklü iyonlar çöküyor arkadaşlar. Bir çökelme tepkimesi var. Çöktüğü için burada katı bir madde oluşuyor. Yani artı ve eksi yüklü iyonlar çöküyor. O yüzden gittikçe iletkenlik ne yapar? Azalır. Çöktüğü için azalır. İletkenlik değişimi olabilir yani. Burada renk demiş. Bakın renksiz iki tane madde tepkimeye girdiği zaman kırmızı renkli bir madde oluşuyor. Gittikçe renk koyulaşır. Dolayısıyla renk değişimi takip edilebilir. Burada bakın çözeltim elektriği iletir arkadaşlar. Bakın hidrojen iyonu ve iyot iyonu var burada arkadaşlar. İki farklı iyon var. Dolayısıyla bu iyon tepkimeye girdiği zaman sıvıya ve moleküler haldeki bir maddeye dönüşüyor. Yani gittikçe serbest iyon sayısı azalıyor. Bu da elektrik iletkenliğinin azaldığı anlamına geliyor. O yüzden burada da iletkenlik takibi ne yapılabilir? Yapılabilir. Ama burada basınç değişmez çünkü 2 mol gaz giriyor arkadaşlar. 2 mol gaz yine ne yapıyor? Çıkıyor. O yüzden burada basınç değişimini kesinlikle takip edemeyiz arkadaşlar.
İki kimyasal tür çarpıştığında kimyasal bir tepkime yoksa iki tane temel nedeni vardır arkadaşlar bunların. İki tane de temel nedeni vardır. Bunlar bir, uygun doğrultuda çarpışmamaları. İkincisi de yeterli kinetik enerjiye sahip olmamaları. Etkin çarpışma için iki tane kural gerekiyordu arkadaşlar. Üçüncü ihtimalimiz neydi? Birbirine karşı asal olmaları. Tabi tepkime vermiyorsa, asal bir madde ise bunlar yine tepkime vermeme ihtimali yüksek. O yüzden her üç nedende ne yapabilir? Olabilir diyoruz. Belirli sıcaklıkta gerçekleşen bir tepkimenin denklemi yukarıda verilmiştir. Buna göre 22,4 gram demir katısı 10 dakikada harcandığına göre H2'nin oluşma hızı kaç mol bölü dakikadır diyor. Bakın birime dikkat edin soruyu çözerken. Mol bölü dakika. Yani madde miktarını mol olarak alacaksınız. Zamanı da ne olarak almanız gerekir arkadaşlar? Dakika olarak almanız gerekir. Şimdi arkadaşlar, şimdi ben verilere baktığım zaman bakın demiri gram olarak vermiş. Yani kütle olarak vermiş. Ama benden hızlı isterken mol olarak istiyor. Mutlaka bunu neye çevirmem lazım bu gramı? Mole dönüştürmem lazım arkadaşlar. O zaman tepkimeyi buraya yazıyorum. F katı artı 2 HCl Hemen molünü bulalım arkadaşlar. M bölü MA 22,4 bölü 56. Oradan da kaç mol eder arkadaşlar? 0,4 mol eder. Yani buranın molü kaçmış arkadaşlar? 0,4. Tabii bize H2'yi soruyor. H2'yi bulmamız lazım. Tabii demirin katsayısı 1 arkadaşlar. Buranın katsayısı da 1. O zaman burası 0,4 ise buranın da kaç olması gerekiyor? 0,4 mol olması gerekiyor. Şimdi şeyi bulabilirim. Artık Hızını bulabilirim. RH2 birim zamanda oluşan molü 0,4 arkadaşlar bölü toplam zaman ne kadar? 10. Tabii 0,04 mol bölü dakika olarak ne yapmış olurum arkadaşlar? Bulmuş olurum. Evet, anlaşılmayan bir nokta var mı burada? Bakın demirin molünü buldum önce. Ondan sonra şeye geçiş yaptım. Hidrojenin molünü buldum. Daha sonra da hidrojenin nesini buldum? Hızını hesapladım. Tepkimesinde 100 saniye sonunda H'nin derişimi 0,3 molden 0,01 mole düşüyor. Buna göre H2 gazının oluşum hızı mol bölü litre çarpı saniyedir şeklinde bize bir soru verilmiş. Arkadaşlar HCl'nin hızını bakın birimi mol olacak. Mol bölü litre yani molar derişim olacak. Zamanda ne olacak? Saniye olacak arkadaşlar. Zamanımız zaten saniye. Zaten madde miktarımız da derişim biriminden verilmiş. O zaman hızını direkt ne yapabilirim? Bulabilirim. Şimdi arkadaşlar hızını şöyle bulalım. Önce H'nin hızını bulalım biz. Çünkü H'nin hızını bulduktan sonra H2'nin hızına ne yapacağız arkadaşlar? Geçiş yapacağız. Şimdi 0.03'ten 0.01'e düşmüş. Yani 0.03 eksi 0.01 bölü 100. Yani 0.02 bölü 100. O da ne yapar arkadaşlar? 2 çarpı 10 üzeri eksi 4 yapar. Şimdi H'nin hızı 2 çarpı 10 üzeri eksi 4 mol bölü litre çarpı saniye. Arkadaşlar bana H'nin hızını sormuyor ama H2'nin hızını soruyor. Nasıl geçiş yapacağım bakın. H2'nin katsayısı 1, H'nin katsayısı 2. O zaman H'nin tükenme hızının yarısı kimin hızına eşittir arkadaşlar? H2'nin oluşum hızına eşittir. Çünkü buranın katsayısı 2, buranın katsayısı kaç arkadaşlar? 1. O zaman ben ne yapacağım? H'nin hızını, hidrojen iyodürün hızını 2'ye böleceğim. Buradan buraya geçiş yapmak için 1 bölü 2 ile çarpmak lazım. O da 2'ye bölmem demektir. O zaman RH2 ne olacak arkadaşlar? 2 çarpı 10 üzeri eksi 4 bölü 2. O da ne yapar? 10 üzeri eksi 4 mol bölü litre çarpı saniye yapacaktır. Evet, anlaşılmayan bir nokta var mı arkadaşlar burada? Önce H'nin hızını buldum. Daha sonra da hidrojenin hızına ne yaptım? Geçiş yapmış oldum.
Hocam bizim diğer dersimiz başladı.
Pardon arkadaşlar, ben kaptırdım gidiyorum da siz beni uyarın.